Arkadaşlar merhaba. Bugün balık yapacağız. Balık severler, hepinizi bu videoyu izlemeye davet ediyorum. Mezgit balığı bulduk. Ee, balıkçıda her zaman denk gelmiyor. Ee, biz Karadeniz'de büyüdük ama şu an Karadeniz'de değiliz. Onun için bulamıyoruz çok. Ee, çok güzel balık. Biraz temizlerken şu içindeki, bakın şu iç kısmındaki siyah yerleri temizlemek gerekiyor. Oraları temizlediğiniz zaman e, o acı tat gelmesini engellemiş oluyoruz. Hafif musluğu hafif açacağım. Şöyle içlerini parmağımla hafif böyle kazırmış gibi şöyle tek tek yıkayacağız bunu arkadaşlar. Ama çok lezzetli bir balık. Mezgit balığı. E, bu irileri var mesela, tavuk balığı diyorlar. O bu onlardan değil, bu Karadeniz mezgiti. Çok lezzetli oluyor. Yemeyen varsa tadına bakmasını tavsiye ederim. Bilemiyorum hani. Kızartırken de şimdi pratik bir şekilde kızartacağız. Bakın içinde arkadaşlar havyarlar var. Bu daha değişik renkli olanlar havyar. Havyarı da bunun lezzetli olur. Onu ayrıca ayırıyorum. Şöyle küçükler ama olsun. Bakın içindeki siyahlıkları alıyorum. Şöyle yıkamaya devam ediyorum. Bakın havyarlar çıkıyor. Havyarı hemen aldım yine içinden. Bazen daha iri de çıkabiliyor bu havyarlar. Çok güzel yıkayacağız, unlayacağız ve kızartacağız. Ben şimdi bunu devam edeceğim şimdi yıkamaya. Evet arkadaşlar, balıklarımızı yıkadım. Bakın şu şekilde süzgüye koydum. Biraz da süzüldü. Şimdi unlayacağım onları. Çünkü e, çok fazla kurumasını istemiyorum. Çok kurutursam un yapışmayacak üzerine. Zor oluyor o zaman. Şimdi bir miktar un koyacağım tabağıma.
Bir miktar un koydum. Biraz da una tuz ekleyeceğim. Ben balıkları ayrıca tuzlamıyorum. Una koyduğumuzda e, ve unu bu şekilde karıştırdığımızda daha dengeli bir tuz dağılımı oluyor. Şöyle iyice unla tuzu harmanladım. Şimdi balıkları şöyle ikişer üçer kuyruklarından tutuyorum. Una buluyorum. Tabağımın bir kenarına biriktireceğim bunları böyle arkadaşlar. Yani kuyrukları tek tarafa gelirse tavaya dizerken daha kolay oluyor. Ben onun için o şekilde yapıyorum. Siz nasıl rahat ederseniz öyle yapabilirsiniz. Sorun değil. Ama ben tavada bunların hepsini yuvarlak bir şekilde dizip hep beraber çevireceğim. Tek tek çevirmeyeceğim. Tek tek çevirmek gereksiz bir zahmet bence. Bu şekilde hepsini unlayacağım. Bir kısmını unlayıp ondan sonra ateşe koyunca diğerlerini de unlamaya geçebiliriz. Böyle daha mantıklı. Bu arada Karadeniz'deki bütün balıkçılarımıza, ülkemizdeki bütün balıkçılarımıza teşekkür ederiz. Bol kazançlar diliyoruz. Ülkemizin her yerinde e, <clears throat> farklı farklı gıdalar ön plana çıkıyor. Mesela Karadeniz'in balığı meşhur. Yani Karadeniz'deki balığın lezzeti de daha farklı. Ege bölgesine geldiğiniz zaman bir karides, bir kalamar, bir çupra daha farklı. Ee, bazı şehirlerimiz mesela gastronomi bakımından gerçekten çok zengin. Yani ülkemiz gerçekten çok güzel, çok çeşitli e, gıdaya ulaşabiliyoruz ve gerçekten de çok güzel yemekler var.
Her yerin kendine has bir ürünü var. Bunları biraz şimdi tavayı yağlayacağım. Altını da açacağım. Kısık ateşte açacağım. Bir taraftan da bu balıkları dizeceğim arkadaşlar. Şimdi şöyle tavam benim biraz genişçe arkadaşlar. Geniş bir tavaya yapacağım. Dizeceğim çünkü bunları yuvarlak şekilde. Görebilmeniz için şöyle kameramı da biraz geriye çektim. Yağı oldukça az koyuyorum. Çünkü, çünkü şeyle süzeceğim onu. Karadeniz usulü süzeceğim. Karadeniz kızartma tavası deniyor ya. Tavanın dibine gördü sadece yağ. O şekilde yaptım. Altını açtım. Biraz da kısıkta açarsak daha iyi olur. Şimdi bakın. Kuyruklarından tutup bunları bu şekilde fazla ununu biraz silkeleyin tabağınıza. Kuyrukları birbirine denk gelirse balıklar birbirini tutuyor. O zaman e, çevirirken dağılmıyor arkadaşlar. Çok güzel bir coğrafyada yaşıyoruz gerçekten. Etleri daha lezzetli, balıkları lezzetli. Her türlü e, sebze, meyve yetişiyor ülkemizde. Ülkemin güzel insanları. Biraz sıkılaştırıyorum arkadaşlar. Daha fazla sığsın diye. Birazcık şöyle açabilirsiniz de kenarlara doğru. Kızarmaya başladı zaten. Çıtır çıtır sesini duyuyorsunuz. Şu ortaya da bir iki balık unlayayım hemen. Unlayıp ortasına koyacağım. Böyle kızarttığınızda tabaktan e, kaydırarak alıyorum balığı. E, şekil olarak da çok e, hoş bir sunum oluyor tabakta.
Altını açıyorum arkadaşlar şimdi. Bakın şöyle daha net göstereyim. Şimdi bu bu şekilde kızaracak ve tek tarafını kızardığını nasıl anlayacağım? Balığın şu kenarları pembeleşiyor arkadaşlar kızardığı zaman. O zaman ha diyorum ki bir tarafı pişti, artık diğer tarafını alabilirim. Alırken zaten göstereceğim size tekrar. Şimdilik bu güzellikleri kendi haline bırakıyorum. Pembeleştiğinde bir taraftan da diğer balıklarımızı unlayacağım. Ben bir tava daha yapacağım. Siz e, eğer belki çok kalabalık bir aile değilseniz size bir tavada belki yetebilir. Ben şimdi kalan balıklarımı unluyorum arkadaşlar. Bir taraftan da onun kızarmasını bekliyorum. Harika bir menü ama. Evet arkadaşlar, şöyle yakınlaştırıyorum bakın. Nasıl kenarları pembeleşti. Artık tek tarafı kızardı. Çevirme zamanı. Çevirirken de dediğim gibi daha pratik bir yöntem seçeceğim. Sizlerle de paylaşıyorum. Bakın, Trabzon tavası dedikleri tavadan yok benim ama kapağım var. <laughs> Kapağım da şeye, e, tavama çok güzel uyuyor. Hemen altını kıstım. Gördüğünüz gibi bunu şimdi bakın şuraya doğru alayım ben. Rahat görebilmeniz için nasıl çevirdiğimi şu bölgeye alayım kameramı. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın şöyle çeviriyorum. Balıkları sıkıca tutuyorum kapakla. Sadece yağı süzdürüyorum arkadaşlar. Burada bir kase ayırmıştım ben. O kaseye sadece yağını süzdürdüm. Ve bakın arkadaşlar, bu şekilde bu kapağın üzerinde kalan balıkları tekrar diğer yüzünün pişmesi için şu şekilde yaydırarak, biraz e, tavayı çektirerek tekrar buraya aldım. Ve yağı tekrar içine koyuyorum. Yağın yanmamış olmasına dikkat edin. Yanını, yağ yanarsa değiştirin arkadaşlar. Ama tek tavada yanmaz zaten. Ben tekrar altını açtım balıklarımın. Kızarmaya başladılar. Gördüğünüz gibi gayet güzel kızarıyorlar.
Evet arkadaşlar, şimdi balıklarımızı altını kıstım, pişti. Şimdi balıklarımızı şurada bir tabak ayırdım, onu alacağım. Yüzerken de görmeniz için kameramı o şekilde ayarlıyorum. Yani balık gerçekten şifadır arkadaşlar. Mutlaka yemeye çalışın. Ee, evet zor biraz ama o da lazım. Normalde biz bunu hamsi balığını daha çok yaparız ama ben mezgiti de bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Evet doğru, tabağıma şöyle hafif meyil verdiğinizde bu kapağı arkadaşlar, bu balık aşağı inmezse azıcık silkeleyin. Şöyle şöyle. Evet, harika oldu. Umarım yaparsınız, umarım denersiniz. Yanına güzel bir salata ya da salata yapmaya uğraşamam derseniz, severseniz soğan çok güzel gider. Hepinize afiyet olsun.